Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan, Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Rabbimize her zaman sonsuz övgüler olsun. O bizim Efendimizdir, sahibimizdir. Bu dünyada bizden istediklerini şu anda üzerinde inceleme yaptığım, araştırma yaptığım ve video kayıtları yaptığım kitaptan bildiriyor. İşte bu kitaba göre yaşarsak ve ömrümüzü tamamlarsak, hatalarımızla, sahaplarımızla hesap gününde Rabbimiz bize yardımını edecektir. Ancak Allah'ın kitabına göre değil de kendi uydurduğumuz kitaplara göre inanırsak ve yaşarsak hesap gününde büyük bir hayal kırıklığına uğrayacağız. Ona göre Kur'an okumanın ve ona göre yaşamanın ne derecede önemli olduğu bir kez daha önemli bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi kaldığımız yerden Ğafir suresinden incelemelere 78. ayetten devam edelim. 77. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Fesbir, artık sabret. Peki nasıl sabredeceğiz? Burada böyle oturarak son nefesi verene kadar bekleyerek mi? Elbette hayır. Vahiy ile sabredeceğiz. Bilgiyle, çabayla. Kur'an-ı Kerim'i inceleyerek, dediğimiz gibi bilgiler edinerekten, işte o Kur'an'daki bilgiyle neden burada olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi, nelerle karşılaşacağımızı biliyoruz. İşte her zaman bunu demişimdir. Bilmek bir şeyse, bilmeyen insanların tavırlarına karşı da sabretmek bir şeydir. Ve bunlar denk olduğu zaman %100 tamamlanıyor. %50 bilmekse %50 de sabretmektir. Şu anda biz sabır aşamasındayız. Kur'an-ı Kerim öğreniyoruz, bilgiler ediniyoruz. Bitmiyor. Sabretmek gerekiyor. O sabrın içinde amelleri yapmak, iyi şeyler yapmak, kötü şeylerden uzak durmak, insanların katı eleştirilerine, Size karşı dayattığı o yanlış geleneklerine karşı dayanmak gerekiyor. Yani bildim, inandım diye bir şey yok, bitti diye bir şey yok. Sabır, sabredeceksin. Geleceği görerek. Allah bize gelecekten bahsediyor. İnananların geleceğinin, inanmayanların geleceğinin nasıl olduğunu bize sürekli tablolarla gelecekten açıklıyor. Firavun gibilerinin nasıl bir hüsrana uğrayacaklarını ve inananların, Muhammed Resul işte inananların da mutlu bir şekilde olacağını bizi anlatıyor hesap gününde. Artık sabret. İnne vaadallahi hakkun. Allah'ın verdiği söz elbette gerçektir. Allah kimseyle oyun oynamaz. Verdiği sözler yerini bulacaktır. Fe imma nuriyenneke ba'dallezî na'iduhum. O onlara vaat ettiklerimizin bazılarını sana göstersek şimdiden, ev netevaffeyenneke, ya da seni öldürsek de öyle görsen, ve ileyna yurcaun. Hiçbir şey değişmeyecek. Sonuçta hepiniz bize döndürüleceksiniz diyor Allah-u Teala. Yani dünyadayken şu gözlerinizle somut olarak o inkarcılara vereceğimiz vaadi sana göstersek dünyevi şartlar içinde veya vefat etsen de hesap günündeki şartlar içinde göstersek de değişmez. Burada Allah'ın verdiği sözün ne derecede emin ve gerçek olduğunun altı çiziliyor. Değişmeyecektir. Allah vaadini ortaya koydu. Dönüş yok. Hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Ona göre gardınızı alın. 78. ayet. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Biz senden önce de Rasuller gönderdik. Minhum men kasasna aleyke. Onlardan kiminin kıssasını izini sürerek, kıssa iz sürmek demektir. Yani olmuş bitmiş tarihsel olayların izini sürerek ortaya çıkarmak. Arkeoloji de zaten bir kıssa ilmidir. Onlardan, Rasullerden bazılarının izini sürerek sana açıkladık. Ve minhum men lem naksus aleyke. Kiminin de izini sürmedik. Yani sana kıssasını anlatmadık Rasullerden.
وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ اَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ. Hiçbir Resul için ayet getirmek söz konusu değildir. İlla biiznillah. Sadece Allah'ın izniyle. Bugün rivayetler adı altında bir türlü söz Muhammed Resul'e yamandırılmaktadır. Burada ne diyor Allahu Teala? Hiçbir Resul ayet getirme hakkına sahip değildir. Eğer bir Resul ağzından bir söz çıkıyorsa ve bu Allah'tan değilse o ayet değildir. O kendi sözüdür. Dini bir karşılığı yoktur. Burada bunun altını özellikle çizmemiz gerekiyor. Bugün gelenekte Allah sözünün yanına çeşitli sözler eklenmiştir. Ve bunlar da Muhammed Resul'e yamandırılmıştır. Burada ne diyor Allahu Teala? وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ اَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ. Bir Resulün ayet getirmesi söz konusu değildir diyor. Getiremez. İlla biiznillah. Sadece Allah'ın izin vermesiyle. Nasıl izin veriyor Allahu Teala? Vahiy meleğine iletiyor, o da Resul'e iletiyor. Böylece o da ayeti açıklıyor insanlara. İzin budur. Yani şu anda okuduğumuz Kur'an'ı Muhammed Resul ağzıyla bize söylemiştir. Ancak Allah'ın izniyle, ona vahyetmesiyle. Başka söze gerek yok. Yok şu rivayete göre böyle. Onlar sadece tarihsel bilgi anlamında yardımcı kaynak, yani bir olayı çözmek için, anlamak için olabilirler ama dinde geçerliliği, temeli yoktur. Bu ayete göre. Çünkü Allah'ın izin vermesi gerekiyor. O sözlere Allah izin vermedi. Ben de şu an konuşuyorum kendi kendime. Yani Kur'an'ı anlamak için ama benim sözlerim birer ayet değildirler. Sadece Kur'an'ı anlamak için ortaya koyduğum çabadır. Bunun altını çizelim. Allah'ın izin vermesi, bakın şu okuduğum Kur'an ayetleri Allah'ın verdiği izinden kaynaklanıyor. Allah izin verdi ve Muhammed Resul de bu ayetleri bize Allah izniyle açıkladı. Bu bize yetmiyor da utanmadan bir de rivayetler uyduruyoruz. Yok şu şöyle dedi, bu böyle dedi. Topla o kadar rivayetleri. Allah ayeti Kur'an'dır ve yeter. Başka söze gerek yok. Onlar zaten sosyal bilimlere girer. <clears throat> Dini bilimlere, dine girmez. Ama bakıyorsunuz bugün geleneğe, Allah dinine her şeyi kattılar. Kattıkça kattılar. Bakalım hesap gününde durumları ne olacak? Devam edelim. Fe izâ câe emrullahi. Allah'ın emri geldiğinde, Allah emir verdiğinde, bir iş ortaya koyduğunda ve o işte vakti geldiğinde kuziye bil hakki, hakla gerçek olarak yerine gelir o iş.
İşte buradaki Allah emri nedir? Kur'an'dır. Muhammed Resul'e vahyin indirilmesi emrini Allah yerine getirdi. Bizim takvimimize göre 610 tarihinde kaza yerine geldi ve vahiy inzal edilmeye başladı gerçek olarak. Ve hasira hunalikel mubtilun. Ve bu Kur'an'ı, vahyi tanımayaraktan, kendi yollarını üreterekten insanları saptıranlar düzenbazlardırlar. Ve onlar kaybedecek olanlardırlar. Kazanacak olan Allah'ın izin verdiği bu vahiydir. Bu vahyin yanına eklemeler yaparak kendi kafalarına göre yollar uyduranlar sahtekardırlar. Mubtilun batıl demektir. Yani batıl, boş, geçersiz, sahtekar, düzenbaz. Allah'ın sözünün yanına hiçbir söz ekleme hakkımız yoktur. Bize bu söz yetiyor. Allahu'llezî ceale lekumul en'ame. Allah ki yaptı sizin için en'amı. En'am, bunu saydık yani. Deve, koyun, keçi, sığır, inek. Yani dört çeşit hayvan, en'am. Sizin için en'amı yaptı. Literkebu minha. Onlardan bazılarına binesiniz. Ve minha te'kulun. Bazılarından da yiyesiniz diye. Her türlü faydalanın diyor. Sizin emrinize verdi. Ve lekum fiha menafi'u. Onlarda sizin için menfaatler, faydalar vardır. Ve litebluğu aleyha haceten fi sudurikum. Gönüllerinizde olan yerlere, istediğiniz yere gidesiniz diye ihtiyacınızı gidermek için onlara binerek istediğiniz yere ulaşırsınız. Ve aleyhe ve alel fulki. Onlarda ve gemilerde tühmelun, yüklenirsiniz, taşınırsınız. Burada gemilerden de bahsedildi. Ve yurikum ayatihi. İşte Allah ayetlerini böyle gösteriyor. Fe eyye ayatillahi tunkirun. Artık Allah'ın hangi ayetini inkar edersiniz? Hepsi Allah'ın ayetidir. Ayet ne demektir? İşaret demektir. Kendisine bakıldığı zaman düşünerekten, irdeleyerekten ibret almak, ders almak demektir. Gemi suyun üstünde batmıyor. Allah'ın kanunudur bu. Ve o yükleri taşıyor. Hayvanlar bizi taşıyor. Etinden yiyoruz, doyuyoruz, giyiniyoruz. Hepsi Allah'ın bize birer nimetidir, ayetidir. Ne için? Allah'a teşekkür etmek için. Ama umursamadan yaşarsan, Allah'ı tanımadan, evet bir Allah var dersin ama hayatında hiç onun emirlerine göre yaşamazsın. O zaman da sen nankör oluyorsun. Ayetlerine bakarak ibret almıyorsun, teşekkür etmiyorsun. İşte ona göre yaşamamız gerekiyor. Sadakallahu aleyhi.